Şimdi Perşembe günü faiz kararımız var. Nihayet. 200 baz puan ya da 250 baz puan düşürülecek. Daha önce aslında beklenti 300-350 baz puandı. Bu enflasyonun yüksek gelmesinden ötürü ve CHP İl Başkanlığı, İstanbul İl Başkanlığı'na yapılan operasyon sonrası ondan da faiz kararının daha düşük açıklanacağı düşünülüyor. Cuma günü İmamoğlu davası var. Haftaya da CHP'nin butlan davası var. Ya bir taraftan biz şey düşünüyorduk. Ya yok kardeşim, CHP'ye kayyum atanmaz. Butlan davası ya ertelenir ya işte sonuçsuz bırakılır diye düşünüyorduk. Ama bir taraftan da şimdi bu il başkanlığında aynı durum söz konusu olunca ve oraya da kayyum atanınca acaba mı ya diyor insan bir taraftan. Yani bilemiyorum. Bilemiyorum. Bir taraftan neyse, siyasete çok girmeyelim. Ondan sonra ne olacak belli olmaz. <laughs>